Hocam selamlar. 21 yaşındaki oğluma 3 harfler musallat oldu. 10-12 yaşlarındayken bir gün yatağında uzanıyorken aniden kapı arkasında buluyor kendini ve yaşlı bir kadının ensesine elini koyup üflediğini bize daha yeni söylüyor. Yaklaşık bir senedir biliyoruz. Cami hocasına götürdük. Bu işlerle ilgileniyor ücretsiz olarak. Çok sinirli oğlum, namaz kılıyor, cemaat ehli bir çocuk. Kur'an'ında, namazında çok şükür. Ama oğlum şunları anlatıyor hocaya. Sabah namaza kalktığını, mutfak masasında oturan birisinin olduğunu, odadan korkup çıkamadığını söylüyor. Bana itaat edeceksiniz diyormuş. Babası tekrar başka bir hocaya daha götürdü. <coughs> Pardon. O hocasına anlattıklarını bize anlatmıyor. Tabii korkmayalım diye. Hoca ve babası yanındayken işte o varlık siz salaksınız diye dalga geçmiş. Yani oğlum o şekilde söylüyor. Hocanın tavsiye ettiği, başka bir hocanın tavsiye ettiği 3 kere birer gün arayla banyo yaptı. Hocanın verdiği suyla odalara fıs fıs veriyor. İçinde bitkisel bir şeylerin olduğunu söylemiş. Evdeki herkesin psikolojisi çok bozuk. Eşim yerlere sirke sürüyor. Her yere şişelerle sirke koyuyoruz.
Allah Allah.
Kapılara, kapıların arkalarına. İki tane daha çocuğum var ve çok korkuyoruz.
Çok ilginç, evet. Evdeki herkesin psikolojisi çok bozuk. Eşim elinde sirke şişeleriyle dolaşıyor. Her yere sirke serpiyor diyor hocam. Yani bu rahatsızlıktan dolayı, 21 yaşındaki oğlundaki rahatsızlıktan dolayı. Tabii yani bir ailenin bu durumunu anlamak mümkün. Yani evladınız rahatsızlanıyor ve ona deniyor ki senin oğluna cinler musallat olmuş. Dünyaları kararıyor bir anda tabii. Hocalara gitmeye başlıyorlar.
Ya.
İzleyicimiz hattaymış hocam. İzleyicimiz hattaymış, bir merhaba diyelim. Video yollamış bize. Hoş geldiniz tekrar.
Merhaba.
Evet, psikolojimiz çok bozuk dediniz. Evdeki herkesin morali bozuk dediniz hanımefendi.
Evet, öncelikle selamünaleyküm.
Evet. Aleykümselam.
Teşekkür ederim ilgilendiğiniz için. Şimdi ister istemez bu durumlar yaşanıldığında evde etkileniyoruz hepimiz de. Ben oğlumun, yani bir hocamızın bir dua, bir bilmiyorum, bize bir yardımcı olacağı bir şey söylesin lütfen. Oğlum bayağı ağır bir şeyler geçirdi şu anda. Şu anda da heyecanlıyım, biraz zor konuşuyorum. Korkuyorum da zaten, evdeyim de şu anda. Korkuyorum hani bana da bir şey olacak diye. Oğlumun hocaları böyle ücretsizdi. Hani kesinlikle para pul istemediler. Allah rızası için yapıyorlar. Ve bu şekilde oğlum işte banyolar yapıyor, bu dualar okuyor, biraz rahatlıyor. Bir hafta 10 gün sonra tekrar bunlar yeniden yaşanıyor.
Çok şükür namazını kılıyor, çok Kur'an okur evladım, hani çok dayanıklı bir çocuk diyeyim ben size. Bayağı bir savaşıyor bunlarla ama biz de diyoruz ki hani bu ne zaman biter, nasıl olur? Şu anda çaresiz bir şekilde size başvurdum.
Pek çok da hocaya gitmişsiniz zaten.
2-3 gittik evet ama ücretsizdi bunlar, hani para talep eden hocalar değildi, Allah rızası için yapanlardı.
Peki nasıl anlıyorlar bunu? Yani hocanız, oğlunuza cin musallat olduğunu nereden biliyorlar? Nasıl anlıyorlar? Yani nasıl teşhis koyuyorlar?
Hoca, evet ben size şöyle anlatayım. Hoca oğlumun yaşadığı şeyi sen şunu yaşadın mı diye sorduğunda evet diyor oğlum da, ben böyle bir şey yaşadım diyor.
Örnek verin mesela. Örnek verin. Ne gibi bir şey?
Mesela gelip ensesinden senin ensenden üflemişler diyor ve hakikaten de öyle. Benim çocuğum 7-8 sene önce tam sene veremiyorum. Hakikaten de bu olayı yaşamış.
Evet.
Yani hoca biliyor. Çocuk diyor bana anne bak benim diyor yaşadığım şeyleri hoca bana sen şöyle yapıyor, yaşıyorsun, bunları yaşamışsın diye söylemiş.
Söylemiş. Siz yanında değil miydiniz?
Ben pek hocanın yanına gitmedim. Babası ilgilendi.
Gitmediniz. Evet, anladım.
Muhterem hanım kardeşimiz,
Bana anlatıyorlar.
Evet.
bakın Rabbimiz buyuruyor ki ve huve ma'akum eynema kuntum.
Evet. Evet hocam.
Nerede olursanız olun ben sizinle beraberim. Ben size şah damarınızdan daha yakınım.
Evet.
Rabbimiz kendisi bize bu kadar yakın. Bizi yaratan, ömrümüzü belirleyen, bize hayat veren, rızık veren Allah. Ve inne aleykum lehafizin, kiramen katibin. Şerefli yazıcılar, koruyucu melekler. Yani Rabbimiz bize, yani devletin korumak istediği kişi var. Onlara koruma verir ya, Rabbimiz da bize koruma vermiş. Aynen böyle söylüyor bakın. Ve inne aleykum lehafizin, kiramen katibin. Şerefli yazıcılar ve koruyucular görevlendirdim. Oğlumuz buna böyle inandıktan sonra cin kim oluyor, şeytan kim oluyor? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya Rab, rahmetinden kovulmuş şeytandan sana sığınıyorum deyince iş bitti. Oğlumuz buna böyle inanmalı ve hanım kardeşimiz, yani yanlış adreslerde de mutluluk aramayalım. Doktora da gidelim. Yani nasıl diyelim gözümüzde rahatsızlık olsa göz doktoruna, kulağımızda problem olsa kulak burun boğaz doktoruna, ruhumuzda da bir sarsıntı olunca psikiyatrist hekime gitmemiz icap eder. Ama temel dini bilgi olarak da bunu böyle koyalım. Cinler musallat oldu. Onlar bana zarar veriyor. Bak orada bekliyorlar.
Şimdi hanımefendi korkuyorum, evde yalnızım diyor hocam.
Ensemden vela Rabbimiz buyuruyor ki فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Başkalarından değil, müminseniz benden korkun. Ya ibadi fettekûn. Kullarım benden korkun, bana sığının. Allah izin vermedikçe kimse zarar veremez. Buna böyle inandıktan sonra çok rahat edeceğim. Gecede gündüzde, karanlıkta aydınlıkta Rabbim korumamdır, koruyucudur. Ona sığınıyorum. Bitti. Yani yoksa evham, ha, geldiler, gelecekler. Şurada bir ağaç dalları birbirine sürtünce bak ses çıkardılar filan. Yani gece uykum kaçacak, tedirgin olacağım, huzursuz olacağım. Yok öyle şeyler yok yani. Gelin şu imanımız işimize yarayacak bizim. Yani güven duymamıza, mutluluğumuza, huzurumuza sebep olacak.
Evet.
Allah'a dayanıyorum, Allah'a güveniyorum. Ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh. Kim Allah'a dayanıp güvenirse Allah ona yeter. Ayet-i kerime. Ona dayanıyorum. Bitti. Allah'ım kendimi sana emanet ediyorum. Beni sen koru. Bana sen sahip ol ya Rab.
Evet.
Evet.
Hatta mısınız hanımefendi?
Evet, dinliyorum beyefendi.
Oğlunuz yanınızda mı şu anda? Evde yalnız mısınız?
Hayır değil.
Ha, değil, yalnızsınız.
Değil.
Yani o yana böyle sirke sıkma değil, asıl işte
Evli değil.
Ben onu soracaktım hocam.
bu. Bu inanç yani.
Yani bunlardan kurtulmak için sirke,
Böyle bir hiçbir kaynakta da delilde de böyle bir şey yok.
dini kaynaklarımızda da böyle bir şey yok.
Yani sirke ile
Size kim söyledi hanımefendi? Evde sirke işte etrafa sirke sürün ya da sirke.
Hani sirkenin kötü enerjidir böyle hani evde sirke sünnet olduğu için bundan yola çıkaraktan hani ben işte temizlik yaparken kullanıyorum, eşiklere sürüyoruz. Hani böyle harflendiğiniz için hani çocuğun da yaşadıklarını hoca anlatmadan birebir bilince biz daha da korktuk hani ve gözünün önünde beyaz şey şu anda çocuğun mesela diyor işte önümde dolanıyorlar beyaz beyaz diye.
Stüdyonun sesini biraz da arttırabilir miyiz rica etsem? Evet, telefonun sesini size demiyorum.
Efendim?
Evet.
ya
Alo.
Devam edin lütfen.
Mesela önümde beyaz lekeler dolanıyor, beyaz beyaz bir şeyler dolanıyor dediğinde hoca diyormuş ki onlar benim iyi olanlar, iyi cinlerim. Onlar öbürleriyle savaşıyorlar, sana gelmelerini engellemek için diyerekten anlatıyormuş. Evet, yani
Bunları 21 yaşındaki oğlunuzun yanında söylüyor değil mi?
tabii hocayla birlikte beraber karşılıklı oturduklarında anlatıyor.
Hocam ne kadar yanlış.
tam bir sahtekarlık işte.
Ya böyle bir şey yok ama ya.
Ama biz de buna nasıl inanabiliyoruz yahu Allah aşkına ya.
Hocam düşünebiliyor musunuz? Şimdi siz bana diyorsunuz ki ben genç delikanlıyım.
Ya he öyle.
Siz bana diyorsunuz ki benim şu anda etrafımda iyi cinler var, kötü cinler var.
Evet. Ha. Onlar birbiriyle savaş halindeler.
Onlar birbiriyle savaş halindeler.
La havle ve la taş.
Diyorum sizin zaten psikolojiniz bozuk.
Ya öyle oluyor.
Yani bunu nasıl söyler yani bir...
Bu söylüyor menfaat için böyle söylüyor. Ya adam zaten sıkıntı içerisinde, bunalım içerisinde. Bir de böyle söylenince ha doğru bak bildi tamam. Ya öyle değil, yanlış. Yanlış bak.
Yıllar önce yaşadığını da bildi hocam.
Tam ben hani böyle şarlatandır, hocadır, hani para için yapıyor değil de mesela yıllar önce yaşadığı şeyi sen bunu yaşamışsın deyip anlattığı zaman yani o da bizim içimize bir şüphe düştü yani.
Evet, velhasıl kelam hocamız diyor ki lütfen itibar etmeyin, dikkate almayın. Tıbbi bir sorun olabilir bu. Lütfen psikiyatrise gidin.
Öyle diyorum.
Ruhi bir bozukluk olabilir. Doktorlardan bu konuda tavsiye isteyin. Gidin görüşün onlarla.
Ama temel bir Müslüman olarak temel dini bilgimiz de bu olacak.
Evet. Evet.
Yani neredense bak vaktiyle diyelim çocuklukta filan işte cinler olurmuş. Cinler musallat olurmuş. Cinler gözüne görünürmüş filan derken çocukta bakıyorsun biraz da bir rahatsızlık meydana gelince evet bak karanlıkta gözlerini gördüm ben filan demeye başlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.